Vay.
İbo.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne var ne yok.
Yani tabii ki çok güzel değil, çok zor bir süreç. Ama yine de pozitif kalmaya çok özen gösterdiğim bir süreçteyim aslında. İyi tarafları, kötü tarafları hepsi aslında karma karışık ama iyi taraflarını yakaladıkça kendimi daha motive hissediyorum. Çünkü birçok şey yapmaya, kendime vakit ayırmaya başladım. Bu da bana göre yani en büyük artısı bu durumun. Ama tez zamanda da bu sürecin geçip gitmesini istiyorum hepimiz adına.
İnşallah her şeyden önce sağlıkla tabii ki. Herkese acil şifalar versin her şeyden önemlisi. Sağlığımız yerine gelsin. Dünya yerine gelsin.
Evet.
Tüm diziler, filmler, her şey çekilmeye başlar. Yaşam en güzel şekilde.
Evet.